Mücevher İhracatçılar Birliği'nde seçim heyecanı devam ediyor. Pek çok kişi içeriye alındı. Oy kullanacaklar, üyeler kartlarını aldılar ve şu an salondalar. Konuşmalar da bir yandan başladı. Tabii içeri giremeyenler var. Onlar için de yine buraya hemen salonun dışına bir ekran kuruldu. Gördüğünüz gibi yine pek çok kişi de konuşmaları dışarıdan takip ediyorlar. Yine aynı şekilde salonda yaşanan heyecana ortak oluyorlar. Şu an itibariyle yine Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin bulunduğu binada, salonda şu an itibariyle konuşmalar başlamış durumda ve şu an itibariyle de yine konuşmalar devam ediyor ve de pek çok kişi de bu konuşmaları yakından takip ediyor.
Yan yana hazır edelim. Kimlikle kartları yan yana hazır edelim beyefendi.
Evet, Marmara Sanayi değil. Tesadüf eseri dediler ki Küçükçekmece'deki bir Küçükçekmece.